Bakalım şöyle bakalım. Akşamları da saymazsak Tuğba Yurt 16 yaşında demiş. Sabahtan beri yazıyorum görmüyorsunuz. Gördük işte demiş dedim. Yani ama alttaki soruyu görmedim.
Ya bir kliplerinin hepsinde şort giydi. Yeni klibinde de şort giymeyi düşünüyorum. Zaten yeni klibimde de kot şort giydim. Ya ne zaman şort, bütün kliplerimde benim neredeyse işte 10 kaç klip çektim. Mesela işte 10 klip çektiysem 5'inde kesin şort var. Kot şort giymeyi çok seviyorum.
Evet.
Yakıştırıyorum kendime. Bir de benim artık şey oldu böyle. Hani totem gibi yani, anladım. Sanki bana uğur getiriyormuş gibi <laughs> geliyor. Son klibimde de giydim.
Ama Tuğba Ekşi Sözlük'te de herkes bacaklarının ne kadar düzgün olduğunu yazmış yani.
<laughs> Neyse. Teşekkür ederim Ekşi Sözlüğe de.
Evet.
Neyse geçelim bunları ya.
Şöyle. Ben de görmüyorum arkadaşlar o yüzden.
Benden konuşalım. Biraz senden konuşalım.
Biri perdeleri nereden aldın demiş.
Perdeler.
Perdeler, evin perdelerini. Arkada yani şunca.
Benim mi? Ha, şu aynadan yansıma muhtemelen.
Evet. Şimdi bir selfie alacağız Tuğba bizim kanal için. Bir zafer işareti yaparsan. Bir tane daha.
Aldın mı gerçekten, keklemiyorsun değil mi?
Yok beni. <laughs>
<laughs> Böyle kalıyormuş.
Hayır. Şöyle biraz daha sola dönelim diye. Yok bir tane daha alıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Dur, yazılara denk geldim ya.
Lendur yukarıdan biri yazdı. Kapatayım yorumları.
Onur geldi. Onur Baytan.
Onur Baytan mı geldi?
Evet.
Allah onu kahretmesin. Bir daha alıyoruz.
Çektin mi?
Yok çekeceğim şimdi bir daha.
Ya vallahi kekliyorsun ya.
Zafer işareti.
Ya yemin ederim kekliyorsun ha.
<laughs> Yok be değil mi? Yukarıdan biri bana WhatsApp'tan yazdı da ekrana o çıkmasın diye.
Tamam.
Ekran görüntüsü alıyorum şöyle. Tamam aldım. Tamam. Rahatlayabilirsin.
<laughs>
Peki. <laughs> Tuğba yalnız mı yaşıyorsun?
Yok, annem yanımda. Bir de köpeğim var.
Evet. Selam ediyoruz.
Yalnız olsaydım herhalde bu süreçte iyice kafayı yerdim ben yani.
Evet, selam ediyoruz ve köpüşümüze de buradan öpücükler ve arkadaşlar <laughs> kendisini özellikle öp benim için.
<laughs> Selamını iletim. Köpüşe de.